Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta geveze oyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir konum var. Onun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Geveze oyuncunun IP'si açıklama kısmında ve şu anda ekranda görmüşsünüz zaten. Kesinlikle benimle oynamak isterseniz gelebilirsiniz. İkinci videoyu da bu sunucuda çekeceğim ve ne zaman çekeceğimi söylemeyeceğim. 2-3 gün içerisinde çekeceğim. Siz de eğer gelip bu sunucuda oynarsanız videoma çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bugün rica ettim ve ben de bu sunucuda kurucu oldum. Gireceğiz ve yönetici tagıyla bütün sunucuyu denetleyeceğiz. Bakalım ne oluyor ne bitiyor falan filan diye. Öncesinde deli gibi like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Skyblock yenidene geldik. Şimdi kurucu permimiz var. Chatte de arkadaşlar var. Hepsine de çok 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 selamlar olsun videoyu izliyorlarsa eğer. Tekrardan söylüyorum. Eğer siz de 1-2 gün içerisinde sunucuda olursanız bir video daha çekeceğim. Ve troll yapacağım o videoda büyük ihtimalle. Sizin adalarınıza vesaire vesaire gelip trolleyeceğim. O yüzden kesinlikle sunucuya gelmeyi unutmayın. Şimdi bakalım rehberler falan filan var. Çalışıyorlar mı chatten merak ediyorum. Rehber bile event istiyoruz yazıyor. Birazdan event yapacağım bu arada. Skyblock yeniden arkadaşlar 1.15.2 sürümüne girebiliyorsunuz. Faction ve bir Skyblock daha bulunuyor. Onu da göstereceğim zaten videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi benim elimde 8 tane GP kasası ve 5 tane GP kasası plus anahtarı var. Bunlardan arkadaşlar event yapacağız ama ben böyle yavaş yavaş yapmak istiyorum. Bir anda yapmak istemiyorum. Şöyle komutumu giriyorum ve eventi başlatıyorum. Kurucu olarak ilk eventimizi yapalım. Şöyle bir tane birer tane herkese yolladım. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de dediğim gibi gelirseniz eğer eventlerden, trollerden ve videolardan yararlanıp sunucuda çıkabilirsiniz. Tamam, şimdi bakacağım. Rehbere gideceğim. Rehbere bir fırça çekelim. Rehber hangisiydi az önceki? Haluk. TP Haluk diyorum. Şöyle Haluk'un yanına bir gidelim. Haluk! Haluk'a kızacağız birazcık. Oo, böyle şey, baksanıza yanında yönetici Erenay Tuncel şey falan filan yazıyor. İşini neden yapmıyorsun? Böyle arkadaşa birazcık kızalım. Lan işini neden yapmıyorsun? Tamam. İşini neden yapmıyorsun? Burada niye her yerde şey var bu arada? Ha, bu geveze oyuncunun skin'i herhalde. Görüyorsunuz arkadaşlar siz de. Eğer Minecraft skininiz yoksa geveze oyuncunun skin'i otomatik olarak <laughs> geliyor size. Cevap yazmadı hala bana. İşini neden yapmıyorsun? Yapıyorum abi yazdım. Son uyarım falan yazalım. Birazcık korkutalım. Şey yapalım. Diğer rehber nerede? Bir diğer rehber de Mete'ymiş. Mete'nin yanına da gidelim. Mete'nin yanına da gidelim. Mete de spamda koşturuyor. Lan Mete! Mete'ye de azıcık kızalım. Sonuçta kurucu değil miyiz ya? Allah Allah. Beni trolle abi falan filan yazar. Dediğim gibi arkadaşlar troll videoları bir sonraki videolarda olacak. Siz de sunucuya gelmeyi unutmayın ki trollenin. Efendim abi diyor. Sen neden çalışmıyorsun? Sen neden çalışmıyorsun? Hadi bakayım. Yapma. Moderatör de varmış ha. Moderatör de gelmiş. Tamam, ona da vuracağız şimdi. Ona da vuracağız şimdi. Sen neden çalışmıyorsun diye sorduk arkadaşa. Çalışıyoruz abi yazıyor. Tamam. Eğer çalışmadığını görürsem kovulursun yazıyorum arkadaşa.
Tamamdır. Eğer çalışmadığını görsem kovulsun. O zaman eventlere devam edelim. Şöyle hemen araya bir tane daha event sıkıştıralım. Bir tane daha event sıkıştıralım. O zaman ikişer tane yollayalım şimdi şu kutulardan. İkişer tane daha anahtarları yolladım. Bu arada bu gönderdiklerim arkadaşlar. Arkadaşlar warp kasadan sanırım açabiliyorlar. Şöyle warp yazalım bir. Nerede, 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 nerede? Ödüllü kasalar diyor aynen. Buradan gelip siz de event yaptığım zaman kasaları açabilirsiniz. Birazdan bütün oyunculara para yollayacağım bu arada. 25.000 para yollayacağım. Oyunun bakalım şeyi neymiş para birimi. Şöyle money yazayım be. Bakiye direkt geçiyor direkt. Direkt 25.000 bakiye yollayacağım. Onun öncesinde Mr. Adonis'e bakmak istiyorum. Mr. Adonis ne yapıyor? Şöyle gidelim ya Mr. Adonis'in yanına. Burası neresi ya? Ha, bankada burada bir şeyler karıştırıyor. Adonis! Adonis bak bakayım bana Adonis. Adonis bankadan para <laughs> çekiyor herhalde şu anda arkadaşlar. Adonis efendim diyor. Sana verdiğim görevleri yaptın mı? Bir soralım böyle kafası karışsın arkadaşın. Sana verdiğim görevleri yaptın. Yönetici değil miyim kardeşim ya? Allah Allah, o kadar. Bu kadar da şeyim vardır herhalde. Çocuk kayboldu yalnız gözümden. Nereye gitti? Bir daha gidelim yanına. Ulan kaçıyor. Lan iplemedi beni. Lan harbiden iplemedi beni. Dur bakayım, başaramadık abi diyor. <laughs> Kovuldun kardeşim o zaman. O zaman kovuldun diyorum şöyle. Geçmiş olsun. Yekcan, nasıl yetkisini alabilirim? Bana özelden yazabilir misin? Arkadaşlar madem başaramadı o zaman ben yetkisini alıyorum. Geveze oyuncuda artık böyle başarısız insanlara yer yok. Çünkü kaliteli bir sunucu. Onu da tekrardan söylüyorum. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kovuldun yazıyorum tekrardan. Arkadaşa da tekrardan geçmiş olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bir site bakiyesi vermek istiyorum. Şöyle site bakiyesi demişim, özür dilerim. Oyun bakiyesi vereceğim. Bu arada bu videoda da kodlar saklı arkadaşlar. O kodları kullanarak sunuculardan VIP edinebilirsiniz. Kodları rastgele bir yere koyacağım ben. Skyblock yeniden de ve Skyblock olmak üzere iki tane farklı sunucuda VIP vereceğim size. Haberiniz olsun. Şimdi bütün arkadaşlara bakiye olarak 25.000 bakiye veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Erenay Bey'den size yeni kurucudan <laughs> kurucu böyle şey olur ya, başkanlar yeni geldiği zaman bir şeyler yaparlar ya, benden de 25.000 bakiye hediye olsun. Dediğim gibi VIP kodları saklı olacak. İlk kullanan arkadaşlar VIP kodlarından VIP alabilirler. Haberiniz olsun. Şimdi Skyblock yeniden de yapacağım işler bu kadardı. Biraz da normal Skyblock'a geçelim. Orada da bir şeyler yapalım. Arkadaşlar şimdi Fun Skyblock'a geldik. Bu 1.8 sürümüne girebilirsiniz. Az önce girdim 1.15'te. Buradaki arkadaşlara inek spawnları, anahtar falan filan vereceğiz ve aynı zamanda burayı biraz daha tanıtmak istiyorum size. Çünkü burası daha çok Hypixel Skyblock seven arkadaşlara hitap eden bir sunucu. Şöyle hatta Warp yazıyorum. Warp maden var burada. Buraya gelip maden kazabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yenilenme süreleri falan filan yazıyor zaten. Gelip burada istediğiniz gibi kasılabilirsiniz. Bu arada şunu hani söylemiştim ya VIP kodları vereceğim diye. Fun Skyblock için 5 tane VIP kodu, Faction için 5 tane VIP kodu ve Skyblock yeniden için 5 tane VIP kodu vereceğim. Haberiniz olsun. Siteden ilk bunu kullananlar kapar. Sitenin de zaten linki açıklama kısmında var. Oradan gidip kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi dediğim gibi warp madende gelip dilediğiniz gibi maden kasılabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar kömür vesaire vesaire kasıyorlar zaten. Altındır işte, lapistir, redstone'dur falan. Daha çok Hypixel Skyblock tarzı. İşte burada zombiler falan filan var. Bunlar herhalde koruyucu gibi bir şey burada. Aynı zamanda şöyle warp yazdığım zaman tekrardan zindan var burada. Bu zindandan da gelip isterseniz dilerseniz kasılabilirsiniz burada. Hypixel Skyblock tarzı olmuş, güzel olmuş bence. Fun Skyblock'ta veyahut da Skyblock yeniden de veyahut da Faction'da diğer videoyu çekeceğim. Hani söylediğim gibi demiştim ya videonun başında çekeceğim diye. Sizi trolleyeceğim. İstediğiniz sunucuda olun, olun fark etmez. Fun Skyblock olabilir, Skyblock yeniden olabilir, Faction'da olabilir. Üçünde de trolleyeceğim size. Yine yönetici olarak 2-3 gün içerisinde, o yüzden kesinlikle sunucuya gelmeyi unutmayın. Burada anahtarlarla kasa açabiliyorlar gördüğünüz gibi. Birazdan zaten bütün oyunculara vereceğim bunlardan. Ama yönetici olarak bir tane önce ben açmak istiyorum. Şöyle açayım bakayım ne gelecek bana. Ne gelecek bana? Aa, 2500 yok, biraz dondu. Slime parçası geldi. Bu slime parçalarında büyük ihtimalle rare tarzı şeyler vardır. Hatta gidip bakalım şöyle. Takaslayabiliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bankacı kasalara çıkarttırma diyor. Maden diyor. Arkadaşlar bunun komutu daha eklenmemiş ama bunu biriktirip ileride kullanabiliyor musunuz? Haberiniz olsun. Şimdi ben bütün oyunculara bir önce kasa anahtarı vermek istiyorum. Şöyle komutu yazıyorum. Benden herkese bir tane kasa anahtarı hediye olsun. Doğru mu yazdım? Aynen. Şöyle 4 tane kasa anahtarı herkese verdim. Hayırlı uğurlu olsun. İlk yöneticinizden, yani yeni yöneticinizden, yeni kurucunuzdan sizlere armağan olsun <laughs> sevgili oyuncular diyorum. Dediğim gibi ben böyle arada girer event yaparım. Sonuçta kurucu değil miyiz kardeşim? <laughs> Yani siz de o yüzden girin sunucuya, eventlerden yararlanın. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani çok fazla Hypixel Skyblock oynayan Türk var, onu biliyorum. Siz de denemek isterseniz denemekten bir şey kaybetmezsiniz. Gelip sunucuda göz atabilirsiniz. Geveze Oyuncu da zaten çok köklü bir sunucu. Hani öyle çok fazla lag problemi olacağını vesaire vesaire de düşünmüyorum ki zaten oturmuş sistemleri de var yani. Yekcan da zaten kurucu da arkadaşım benim. Eğer herhangi bir sıkıntı olursa Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Ben de ona iletebilirim. Discord linkim de açıklama kısmında var bu arada. İsterseniz dilerseniz gelebilirsiniz. Şimdi kasalarını açarken insanlar kurucu olduk o kadar yeter mi diyorum ve yetmez diyorum. Az önce 50.000 atmıştık ya. Şimdi de pardon 25.000 atmıştık. Şimdi de 50.000 atalım. Benden hediye olsun. Skyblock oynayan bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime. Faction'da yakın bir zamanda açılacak arkadaşlar aynı zamanda. Ben normalde Faction çekecektim. Belki ikinci videoyu dediğim gibi Faction'da troll olarak çekebiliriz. Ben burada arada oynuyorum. Hani böyle videolarda biliyorsunuz sunucu tanıtımları çekiyoruz ama bu artık sunucu tanıtımı olarak bakmıyorsunuzdur inşallah. Kaç tane videom oldu Geveze Oyuncu'da ki zaten bir tane daha çekeceğimi söylüyorum. Onun için videolarda çıkmak için, bulunmak için kesinlikle sunucuya gelmeyi unutmayın.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar, burada kasalarını açıyorlar mı? Herkes burada kasasını dilediğince açıyor dediğim gibi. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten dediğim gibi kodları sakladım ben videonun gizli yerlerine. Kullanan 15 tane şanslı arkadaş VIP'sini alacak. Haberiniz olsun. O zaman izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Dediğim gibi benimle oynamak isterseniz, videolara çıkmak isterseniz Geveze Oyuncu'ya gelebilirsiniz. Açıklama kısmında IP'si var. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.